Gel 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 gel. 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 Tamam. Selamünaleyküm.
Ne isterseniz var. Hepsi çıksa. Gel baba gel.
Selamünaleyküm dedik mi arkadaşlar?
Ha.
Selamünaleyküm.
Fazla almaya gerek yok abi. Ne varsa ondan alıp gidelim.
Ha, birer tane.
Büyük, yağlı, gevrek.
Aynen.
Ne isterseniz.
Ben şu gevrekten alırım bir tane abi.
Bir tane de bana al abi. Yolluk olsun yeter.
Bayrağın lastiğini aç Cafer. Düşürme ha lastiği.
Yok, düşürmem.
İyi ki düşürme.
Selamünaleyküm, günaydın.
Ve aleyküm selam Cafer Kaptan.
Bugün 23 Nisan 2024.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Evet. Herkesin, tüm çocukların Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Uzun zamandır çıkmıyorduk. Hava yaklaşık 2-2,5 ay oldu.
Evet.
Son bir gündüz avı yapacağız kısmet olursa. Bundan sonra geceye döneceğiz.
Yanacağız bugün.
Havalar ısındı. Haydi bize rastgele. Yumurtalıktan çıktık.
Eyvallah Cafer Kaptan. Evet, meramıza geldik. Birkaç tane ufak ufak çektik, attık onları.
Bakalım ilk balığımız ne geliyor?
Kayda değer bir şey yoktu.
Oo, güzel bir mercan. Mercanla başladık avımıza. Güzel boy.
Mercan'la başladık. Her zamanki gibi inşallah farklı sürpriz balıklar da gelir bugün.
Rast gelsin. Hadi inşallah. Ben canlıyı çekmiyorsam biraz ağır geliyor. Böyle iri boy bir mercan geliyor. Hadi bakalım.
Yanındaki canlıyı çekiyorsan
Hangi canlıyı da çekiyorum gibime geldi ama. Yok, çekmiyorum. Tamam. Abi bunların renkleri de açılmış sanki, böyle tam koyu pembe değil. Fark ettin mi? Bana mı öyle geliyor şu an?
olabilir.
Rengini mi unuttuk hayvanımız?
Evet, Fuat abi çupra aldı. <laughs> O da düşmek üzereymiş, gitti.
Geldi mi ilk çupramız?
Evet. Fuat abi bize kebap ısmarlayacak.
Devamı gelir.
Vay maşallah.
Ey maşallah.
O ne ya?
Geliş çupraç gelişiydi ama.
Sonradan mercana döndü. Altta da hediyesi mi var karkur?
Basıyor mu?
Büyük mercan.
Hadi Ayhan Kaptan. Yap şovunu bakalım.
Aldım dedi.
Oo.
Sonunda aldım dedi.
Kafa attı lan.
İlk balığım dedi.
Cerbit olabilir o zaman. Ya gönlümden geçen cerbit yakalayacağız bunu.
Ama duruyor duruyor sonradan kafa atıyor ha.
Gümüş var mı acaba abi?
Vallahi bilemedim. Değişik bir şey ama bu ya.
Hadi bakalım.
Mercan.
Oy maşallah.
Oo.
Mercan lan.
İyiymiş ha. Getir hele abi şunu.
Lan bu ölmeyi unutmuş ya.
Vallahi ölmeyi unutmuş bu.
Rekor bizden mi bugün?
Çok iyi, çok iyi. Güzel. Rengi değişmiş abi, bak hele.
Bugün en güzel balığı.
Maşallah.
Şey gibi, sinarit gibi olmuş.
<laughs> Hayatımda böyle.
<laughs> Az daha büyüse sinarit olacak.
Vay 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 vay.
Çupraya benzemiyor.
Hadi Ayhan baba.
Güzel ya.
Güzel bir mercan. Biraz karanlık görünüyor ama.
Güneşten dolayı mı?
Evet. Haydi rastgele.
Eyvallah.
Hevesinizi kırmak istemiyorum.
Bu
Biraz
Çupra dedi ya da
işten hassas olalım.
İri boy, iri boy.
cerbit dedi Cafer. Ondan sonra
İri boy olduğu kesin de ne olduğu belli değil.
babası belli olmayan mercan da olabilir dedi.
İri boy bir mercan geldi.
Olmaz. Biz cerbit bekliyorduk.
Elbette geldi. Boyları büyüsün de böyle gelsin.
Fuat abi şeker atmayın.
Yok.
Cafer şeker at.
Abi bana iki şeker, tamam, sağ ol. Ver abi, sağ olasın. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Poğaça yiyelim mi?
Nescafe de var ha. Birazdan içerseniz.
Hadi bakalım. Şöyle meramızı da gösterelim. Yine Emba'nın açıklarındayız. Ön tarafındayız şöyle. Aşiyan sitesi. Yumurtalık da arka tarafımızda. Evet, Fuat abi de aldı. Güzel bir balık.
Oo, çift kamera çalışıyoruz.
Bakalım.
Evet.
Evet. Fuat abi şanslı, çift kamera çekiyor Fuat abi.
O zaman çift balık gibi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ey yavrum benim, üçlü geldi, üçlü. Oo.
Oo, en üstteki ama.
Üstteki çok iyiymiş. Üstteki iyiymiş. İndir abi yavaşça. Üsttekini bir alalım. Çok güzel boy. Hadi rast gelsin.
Ne oldu Cafer?
Gidiyoruz abi.
Beğenmedin mi burayı?
Yok, bir yer değişikliği yapacağız.
Nereye gideceğiz?
Biraz daha Emba'ya doğru gideceğiz.
Hadi bakalım.
Ne geliyor Ayhan abi?
Seyirciler de bıktı artık Cafer.
Değil mi?
Biz de bıktık. Ama bundan sonra güzel gece avı yaparız. Böyle canlı sardalyayla.
Hadi inşallah bakalım. İyi, bu da güzelmiş ama.
Bu da güzel.
Eline sağlık. Ben de bir ağırlık oldu. Ya iki tane geldi ya da aynen ikili geliyor abi.
Evet işte.
<laughs> Aynen öyle, ikili.
O aksiyonu yapan kargodur.
Mercan güzel. Evet, Ayhan abim yine güzel bir büyük boy mercan aldı.
Evet.
Az önceki gibi.
Elini kana buladı sonunda.
Az kessin.
Hadi rast gelsin. Ağır bir şey geliyor ama.
Hadi bakalım.
Aynayı verdi. Evet, boyları iyileşti.
Çapayı öyle çekil.
Evet, sanki ona bir az önce bir şey asıldı gibi ama çek bakayım.
Yok ya, boş bir şey. Abi canlı yem ne bileyim gündüz pek yapmıyoruz ya. Abo.
Oho.
Lan ne olmuş bu?
Allah Allah, ne saldırmış ona ya? Sadece hayvanın kafası kalmış.
Vay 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 vay.
Ayhan telefonla az konuş dedim sana ya.
Abi hiçbir şey olmadı ki, bak hele.
Dediğin gibi onu keşke var ya kuyruğundan taksaymışsın.
Hep senin yüzünden Cafer.
Neyse, can sağ olsun. Hadi.
Kafadan taktık.
Hadi bakalım, geliyor dedi Fuat abi. Görelim. Yaklaştı mı? Ayna verdi, döne döne geliyor. Büyük bir mercan geldi.
Güzel bir mercan.
Evet, gerçekten güzelmiş. Eline sağlık abi.
Bereketli olsun.
Oo maşallah, neymiş o?
Hadi bakalım.
Aldım dedi Cafer.
Büyük hissediyorum dedi. Şakacı.
Ufacık bir şey.
Gene günlük rutin şakanı yaptın ha. O ne lan?
Nereye ufak?
Allah Allah. Çupraya bak ya. Öyle takıldı yapıyor. Ya sen çuprasın çupra. Mercan değilsin sen. <laughs> Allah Allah. Ha? Kıpırdamaya başladı. <laughs>
Yeni aklına geldi.
O neciymiş lan?
Su var.
Ay maşallah.
Günün en büyük balığı.
Aynen. İşte mutluluğun formülü budur.
Hadi bakalım. Görelim. Ayhan Kaptan geliyor dedi.
Mevlam neyler? Neylerse güzel eyler.
Evet, harika, harika, harika.
Oo. Bak bu da lüfer hareketi yapıyor.
Mükemmel, mükemmel.
Bugün balıklar kafayı yemiş ya. Çupra kıpırdamıyor.
Mükemmel bir.
Bu çıkarken hopluyor, zıplıyor.
Fuat abi her balığa çek demez. Demek ki güzel balık geliyor. Bir çupraları çekemedik şöyle canlı yayında.
Çupra da kardeşim ölü gibi geldi az önce.
Evet, iyi geliyor. Evet evet, güzel. Oo, bu ne? Allah Allah. <laughs> Hiç demiyorsun daha çupra geliyor diye.
Oo. Çupralar diyorum ya bugün bir çeşit.
Bugün bir hal olmuş.
Vallahi şöyle bir şu tahtanın üstüne yatırsana abi.
Bir iki defa sadece asıldı.
Allah Allah. <laughs> Vallahi ama harikaymış abi.
Büyük mercan zannettim ya. Evet.
Güzel. Çok iyi, eline sağlık.
Kaldır bakma.
Ayhan Kaptan sen ne yapıyorsun? He? Sen niye tutuyorsun? Çok iyi abi.
Ben bekliyorum böyle.
Evet, Ayhan Kaptan kalamayı öttürüyor. Ben de vuruş aldım bu arada. Evet, bir vuruş da ben aldım. Hızlı ol Ayhan Kaptan. Oo, biri çupra mı onun? İstavrit.
O istavrit, o iki tanesi maşallah.
Çek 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 çek. Allah Allah. Of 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 of.
Mercan yok maşallah.
Çok iyi. Düşen çok iyiymiş ama abi.
Aynen.
Hadi devam o zaman.
Az önce günün büyük balığı demişti Cafer ama
Evet.
Bir büyüğü daha geldi.
büyüğü daha geldi. İki kancayı birden mi ağzına almış?
Evet.
Evet, iki kancayı almış.
İki yeme saldırmış.
Maşallah.
Büyüyor.
Vallahi bugün mercanlar azman.
Evet, Ayhan Kaptan aldım dedi. Avımız son hızıyla devam ediyor.
Yok lan, normal olsun.
Güzel güzel güzel, hadi gene iyisin hadi. Güzel. Bu boylar iyi yani.
Evet.
Bence de iyi.
Tabii canım, bu mercanın en büyümüş hali. Daha bundan büyüğü yok yani. Varsa daha büyüğü var diye.
Gelsin kızım babam.
Gelsin abi. He.
Ha.
Cihan Irmağı'ndan yakaladık. Değil mi?
Hellacını bulmuş var mı lan?
Hadi bakalım devam.
Aldım dedi. Cafer Bey.
<laughs> Gümüş geldi.
Gümüş mü?
<laughs> Aynen.
Evet, güzel boy.
He.
İlk gümüşümüz.
Halal olsun.
Aynen. Güzel boymuş ha.
İriymiş ha.
Karnı şişmiş. Hayvan ne yediyse. Evet, Ayhan abim gene iri bir mercan aldı.
Çıkmadan biliyor ha Cafer.
Tabii canım. Kamışın ucundan anlarım ben ne olduğunu balığın.
Adam. Ama bu sefer de bildim.
Ey maşallah.
Evet, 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 güzel.
Güzel.
Güzel mercanlarımız güzel bugün.
Harika. Ayhan abi buradan Ali Giriş'e ne demek istiyorsun?
Ya selamlarımızı iletiyoruz.
Ali Giriş bugün gelemedi. Değil mi? Ali kardeşim bugün çalışıyor.
Aa, balık kustu.
Vardiyası var 8-4.
Aynen. Ama kalbimiz seninle Ali Kaptan.
Bir sonraki avlarda inşallah Ali ile birlikte av yapacağız.
İnşallah inşallah.
Cerbit.
Güzel asıldı.
Bir tane bindi, arkasına bir tane daha bindi.
Gümüş mü acaba?
Bilmiyorum ama biraz tam ilk şeyi bıraktı gene. Yo, basıyor.
Ama bence çiftli büyük mercan ya bence.
Hadi yavrum. Olabilir. Şu an
Tahminleri alalım.
Ben cerbit diyorum.
Yok.
basıyor. Güzel basıyor.
Bence çiftli büyük. Babası belli olmayan mercan.
Aa, boşladı gibi. Boşlama.
Yok boşamadı ya.
İkili.
Aynen ikili.
İkili ikili ikili. Ya boş gel. Evet.
Bir tanesi gene
Ondan basan iyi
8 güzel.
azmanmış.
bastı. Evet.
Güzel.
Çok güzel boy. Boylar iyileşti iyi. Evet, ne geliyor?
Bir tane bir.
Oo, arkada da
Oo, bir mercan. Bir gümüş, bir gümüş alana bir mercan bedavaydı.
bize gümüş lazım.
O kampanyadan faydalandık.
Evet, güzel. Güzel güzel. Ben boşluktaydı şey yapmamışım. Hayvan üstündeymiş.
Allah Allah.
Vallahi baksana. Zor geliyor lan. İkili, ikili ise tekliyse büyük bir şey.
Aldım be de o zaman.
Ama ikili de olabilir. Vallahi tekliye benziyor. Hop ne lan? Balon, şerefsiz balonu.
Oo, balığın kralı geldi.
<laughs> Bir de yandan geliyor ya. Nasıl ağır geliyor.
Neredeydin sen balon baba?
Ama bak abi, kapat, kaydı kapat da gerekeni yapacağım.
<laughs> Artı 18 bundan sonrası.
Olabilir.
Bıraktı mı lan bu?
Yok yok. Mercan.
Ah, basıyor. Oo.
Farklı bir tür de olabilir diyorum.
Yok, büyük mercandır abi.
Büyük mercan.
İyi hadi bakalım.
Büyük bir mercan.
Ayna verdim Cafer Kaptan.
Ayna verdi. Ayna verdi abi, geldi.
Evet güzel.
Geldi abi, geldi abi.
Çok güzel bir boy. Evet.
Evet abi. Evet, buyurun.
Oo, bak hele nasıl hoplayıp zıplıyor. Vurgun yememiş gibi aynı.
Halal olsun.
Sağ olsun da.
Çek dedi Cafer Kaptan.
Aynen. Fuat abi gibi olamayız ama.
Sen de çekersin be.
Ya var bir şeyler bunun ucunda da hayırlısıdır bak.
Biz ne zaman çekeceksek.
Geldi işte.
Evet.
Geldi işte. Lan mercan mı?
Hani gelmezdi Mercan.
Aa mercan.
Aynen.
<laughs>
Özlem.
Suya değdiriyor.
Yo, onu mercan da yapıyor o hareketi bazen ya. Yukarı çıkarken.
Ben alacağım ama.
Bana da vurdu da.
Aha çupra. Vallahi çupra.
Abi çuprada.
<laughs>
Hüseyin mi lan o?
<laughs>
Ayağa bir kayda devam et bakalım buradan ne geliyor.
Hadi bakayım. Hadi bakalım Cafer.
Yok bu çupra değil abi. Güzel. Oo bastı.
Değil mi? Bazen basıyor, bazen bırakıyor kendini.
Ama bu çuprası ben bilirim abi.
Mezgit mi?
Lüfer abi. Belli. Gelişinden mi? Evet söyle.
Aa mercan mı?
Evet. Ağır geliyor, vurmuyor.
Hı.
Basıyor ya, buradan görüyor.
Şey Fuat abi bunu sen al da bunlara balık var. Gerçi bu ufak bir şeymiş ya. Ey maşallah.
Ey maşallah.
Bir tane ağzında var. Vallahi böyle ağır geldi ya.
Şuradaki azmanmış ama.
Geri. Mercan Show devam ediyor.
Başka bir şey yok zaten Cafer.
Yok yani. Şovun hepsi bu.
Geliyor.
Geldi abi.
Oh maşallah.
Geliyor geliyor.
Geldi ya.
Azman bir mercan yine.
Yutmuş baksana.
Evet.
Evet abi.
Aldım dedi.
Vallahi basıyor ara ara. Ara bastı abi.
Ara ara iyi basıyor dedi.
Yani.
Ondan sonra mercanı çekti. Yeri mi?
İri gibi. İdare eder.
Gibi gibi.
Evet, ortalık.
Güzel.
İyi.
Daha ne olsun baba.
Harika. Mükemmel. Sağ ol abi.
Cafer sen de mi aldın?
İki tane.
Oo maşallah.
Aldım yani.
Evet.
Büyük değil abi.
Güzelmiş. Çok büyük değil mi?
Yok valla.
Çok mütevazısın kardeşim ya.
Aha ip koptu lan. Ağzından.
Karpuz abi.
Garguretta mı?
Aynen abi.
Ailemizin balığı.
Ama biraz zayıf geliyor ya. Yok vuruyor. Gel gel gel.
Cafo kaptan.
Atar atmaz.
Aldı gene mercanlı. Bir yer değişikliğinden sonra. Bu nasıl bir gümüş arkadaş?
Aynen öyle.
Ay maşallah. Çok güzel.
Battal boy.
Battal boymuş.
Bak şu anda yapıyor. Sonradan birden kendini bırakıyor.
İri mercan da yukarı gelirken yapıyor hareketi bazen ya.
Güzel.
Evet.
Ulan attığım gibi vurdu ya. Bu da aynı boy ama bu da iyi asıldı.
Allah Allah. Ya var ya bir asılıyor.
Makineye bir asıldı.
7 tane değişti. Güzel.
Evet.
Benim harbi şişti.
Güzel boy.
Helal olsun.
Evet, helal olsun.
Biraz da sola çekiyor ama.
Bugünün rekoru dedi Cafer. Sola çekiyor dedi.
Belli olmaz.
Güzel bir mercan.
Güzel bir mercanmış abi.
Rekor delmiş.
Ya rekor değil ama güzelmiş yani.
Rekorların en büyüklerden, irilerden.
Heyecanlandırdı beni. Beni heyecanlandırdı.
Saat 17 civarı. 16 gibi avımızı sonlandırdık. Yumurtalık limanından çıktık. Girişte ve çıkışta biraz problem yaşadık. Araba engin olduğundan dolayı. Şimdi Demirtaş köyüne geldik. Teknemizi yıkayacağız şu suda. Fuat abim, Cafer. Şurada kedilik balıklarımız var. Burada da tuttuğumuz balıklarımız var. Avımız 3 kişilik. Genelde kırmızı, mercan dediğimiz balıklar. Ama güzel hallavi boyda balıklarımız vardı. Çupralarımız var 4 parça.
Çupra var, gümüşümüz var.
3 parça istavritimiz var.
Kargur var büyük, iri.
Gümüş var. Kargur var birkaç tane. Şurada da 2 gümüş var. Bu şekilde bir dahaki avımızda buluşmak üzere. Abone olup like atmayı unutmazsanız seviniriz.
İyi seyirler.